Herkese merhabalar. Yepyeni ve de aşk dolu bir videomuzla karşınıza geldik. Biliyorsunuz ki bu serimizde ünlü isimlerimizin bugüne kadar hangi isimlerle aşk yaşadıklarını daha magazin gündemine bile düşmeden başlayıp biten ilişkilerimizi konuşuyoruz. Bugün değineceğimiz isimse komedyen, senarist ve de oyuncu kimliğiyle tanıdığımız Cem Yılmaz olacak. Her zaman duyduğumuz şöyle bir söz vardır. Kadınlar kendilerini güldürebilen erkeklerden hoşlanır. Evet, nitekim bu söz sadece şaka yapsın biz de gülelim olarak söylenmemiş olsa da konu Cem Yılmaz olunca ilk aklımıza şakaları geliyor. Gelelim Cem Bey'in geçmişten günümüze yaşadığı aşkların listesine. Aslında adını uzun yıllardır duyduğumuz Cem Yılmaz'ın adı elbette ki birçok ünlü isimle anıldı. Ama Yılmaz'ın ilk sevgilisi her ne kadar tescillenmemiş de olsa o dönemlerde adını yeni yeni duyduğumuz Deniz Akkaya'ydı. Birlikte kameralara verdikleri cesur pozlarla magazin gündemine gelen ikili aslında bu aşklarını hiçbir zaman doğrulamadı. Hatta Akkaya katıldığı bir YouTube programında Cem Yılmaz'la hiçbir dönem aşk yaşamadığını, hatta ve hatta Cem Yılmaz'la değil ünlü komedyenin yakın arkadaşı olduğunu bildiğimiz Yılmaz Erdoğan'la aşk yaşadığını itiraf etti. Gel gelelim bu doğrulanmayan aşk nedeni bilinmez bir şekilde noktalandı. Deniz Akkaya'dan sonra Cem Yılmaz'ın adının anıldığı bir diğer isimse yine bir mankenle Selin Toktay'dı. Esmer Lolita lakaplı mankenimizle hiç görüntülenmeyen Cem Yılmaz'ın bu isme kalbini sadece kısa bir süre kaptırdığını biliyoruz. Başka hiçbir bilgi yok kendisiyle ilgili. Cem Yılmaz'ın ilk medyatik ilişkisi bin dokuz yüz doksan dört Best Model of the Türkiye yarışmasının birincisi Sema Şimşek'le oldu. Yalnızca iki ay süren bu aşkla ne bir fotoğraf görüntülenebildi ne de ikilinin romantik bir anı duyuldu. Yaşandı ve bitti. Sessiz ve usulca. Öyle ki bu aşk hakkında anlatabileceğimiz bir olay yine yok. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın bir sonraki ilişkisi ise bin dokuz yüz doksan beş Miss Turkey güzeli Demet Şener'le oldu. Beni çok güldürüyor, birden ona aşık oldum şeklinde konuşan Şener'in Yılmaz'la aşkı da aslında çok kısa sürmüş. Yıldırım şeklinde başladığını anladığımız bu aşk bir ayın sonunda sessiz sedasız noktalanmış. Bir güzelden bir başka güzele gönlünü kaptıran Cem Yılmaz'ın adının evlilik mi var dedikodularına bile karıştığı ilk aşkıysa Zeynep Tümerdem'le yaşandı. Bu ilişkisinde neden mi evlilik çanları çaldı? Çünkü bu ilişki tam üç yıl sürdü. Gel gelelim Cem Yılmaz'ın tüm ilişkilerinde olduğu gibi bu ilişkisinden de ani bir ayrılık kararı alındı. Miss Turkey güzellerinin peşini bırakmadığını anladığımız Cem Yılmaz, tescillenmiş güzellerimizin yanı sıra programda sunuculuk yapan Deniz Barut'la da bir dönem aşk yaşamış. Miss Turkey yarışmasında sunuculuk yaparken tanışan ikili iki bin iki senesinde bir aşka yelken açmış. Ama gel gelelim Cem Yılmaz'ın şöhretinin bağrında başladığı bu aşk tıpkı diğer ilişkileri gibi uzun soluklu olmamış. Ve inanmazsınız, Cem Yılmaz'ın güzellik yarışmalarıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir güzelle de ilişkisi olabilmiş. Ünlü işletmeci Lal Dedeoğlu'yla tam dört yıl aşk yaşayan Cem Yılmaz bu ilişkisinde yavaş yavaş uzun soluklu aşklara alışmaya başlamış gibi görünüyor. Yine de onun yeri her zaman başka dediği Lal Dedeoğlu'yla yaşadığı bu aşk da evlilikle değil ayrılıkla noktalanıyor. Bitti mi? Bitmedi. Güzellik yarışmalarına geri dönüyoruz ve Cem Yılmaz'ın aşk yaşadığı bir diğer isme Cansu Dere'ye geliyoruz. Bu ikili cidden efsane ikililerden. iki bin yılında Miss Turkey'de üçüncü seçilen ve oyunculuktaki yetenekleriyle adını duyuran Dere ile tam altı yıl aşk yaşayan Cem Yılmaz'ın bu ilişkisi de olaylıymış. Aslında ikilinin evlilik hazırlıklarına başladıkları iddia ediliyordu ki Yılmaz'ın güzel oyuncuyu Ahu Yağtu'yla aldattığı haberleri magazin gündemine bomba gibi düştü. Üstüne bir de Ahu Yağtu'nun Cem Yılmaz'dan hamile kalmasıyla Cansu Dere aşkı hızla noktalandı. Bu aşk üçgenindeki en büyük olayınsa Cem Yılmaz'ın o zamanlarda arkadaşı olarak bilinen Ahu Yağtu'yu Cansu Dere ile tanıştırması ve ikilinin yakın arkadaş olmasıydı. Şimdi Cem Yılmaz'ın çocuğunun annesi ve ilk evlilik yaptığı isim Ahu Yağtu ile aşkın detaylarına bir bakalım. Cansu Dere ile aşk yaşadığı zamanlarda tanıştığı Yağtu ile gizli kaçamaklar yaptığı öğrenilen Cem Yılmaz, ünlü modelin hamile kalmasıyla açığa çıktı. Dere ile aşkını noktalayan Yılmaz, iki bin on iki yılında Yağtu ile nikah masasına oturdu. Oğlu Kemal'in dünyaya gelişinin ve bir yaşına basmasının ardından noktalanan bu aşkla zarar gören kişi maalesef ki Cem Yılmaz oldu. iki bin on üç yılından bu zamana dönen nafaka atışmasıyla ara sıra gündemimize gelen ikilinin anlaşamadığı nafaka miktarı ise on bin dolar. Ve Miss Turkey'e geri döndük. bin dokuz yüz doksan dokuz Miss Turkey güzeli Ayşe Hatun Önal'la aşk yaşayan Cem Yılmaz, Miss Turkey ile birlikte kısa süren aşklarına da geri dönmüş oldu. Çünkü Yılmaz'ın bu ilişkisi de yalnızca iki ayın ardından noktalandı. İddialara göre o dönem Yılmaz'ın ilgisizliği ve çapkınlıklarından yorulan Önal, Cem Yılmaz'ı terk etmiş. Bir yaz aşkıyla biraz olaylı aşklarımıza ara verelim. Bir dönem Ebru Şallı ile görüntülenen Cem Yılmaz'ın Çeşme'de ünlü isimle tatile çıkması magazin gündemini adeta sarsmıştı. Gel gelelim tatil bitince belli ki aşkla bitmiş. Bir diğer kısa süren aşksa Cem Yılmaz ve Özge Sabuncu arasında yaşandı. Yine bir yaz aşkı olarak duyduğumuz ikilinin aşkı sessiz sedasız noktalandı. Neden ayrıldıkları yönünde çeşitli gelen yorumlara daha fazla direnemeyen Sabuncu'nun yatakta kopuyorduk zavallı açıklaması da o dönem gündemi uzun süre meşgul etmişti. Efsane Fi dizisine konuk olarak gelen Cem Yılmaz burada tanıştığı Merve Çağıran'la kısa bir sürede olsa aşk yaşadığı iddia ediliyordu. Elbette bu aşkla bizleri şaşırtmayacak şekilde kısa sürmüş. iki bin on sekiz yılında eski Türkiye güzellerimizden Defne Samyeli ile bir aşka yelken açan Cem Yılmaz Bu ilişkisinde aslında ciddi görünüyordu. Yine kısa süren aşklara ara veren Yılmaz'ın bu ilişkisi tam bir buçuk yıl sürdü. İlk kez bir sevgilisiyle sosyal medya hesapları üzerinden fotoğraf paylaşan Yılmaz'ın bu aşkı aslında en beğenilen birlikteliklerinden biriydi. Yılmaz Samyeli'ye olan hayranlığını sıklıkla dile getiriyor ve aşk dolu bakışları sık sık gündeme geliyordu. Gel gelelim bu aşkın noktalanmasına sebep olan bir başka güzel gündeme geldi. Serenay Sarıkaya. Gerçekten hepimizi şaşkına çeviren bir aşk şüphesiz Serenay Sarıkaya ve Cem Yılmaz aşkıydı. Katıldığı bir gece şovunda Serenay Sarıkaya'ya olan ilgisini açıkça beyan eden komedyen bu açıklamalardan kısa bir süre sonra Serenay Sarıkaya ile yeni bir ilişkiye başladı. İlk kez yurt dışında görüntülenen ve ilişkilerini kabul eden çift sosyal medyadan sık sık paylaşımlarda da bulunuyordu. Bir süre birlikte görüntülenen çiftin aşkı da kısa sürdü ve ikili yollarını ayırma kararı aldı. Cem Yılmaz'ın son zamanlarda ise adı iki farklı isimle anıldı. Bu isimlerden biri kendisinden yirmi iki yaş küçük olan Rüya Demirbilek. Birlikte bir mekandan ayrıldıktan sonra Yılmaz'ın Levent'teki evine geçerken görüntülenen ikilinin aşkı Yılmaz'ın Demirbilek'i takipten çıkmasıyla noktalandığı anlaşıldı. Diğer bir isimse Cem Yılmaz'ın daha öncelerde de adının aşk dedikodularına karıştığı Seda Akman. Küllerinden yeniden doğan aşk olarak adlandırılan bu ikilinin birlikte görüntülenmesi kafaları karıştırırken Akman'dan arkadaş olduklarını açıkladıkları bir yalanlama geldi. Evet, gerçek bir Kazanova. Artık kendilerini güldürmelerinden mi yoksa Cem Yılmaz'ın bilmediğimiz romantik bir tarafı mı var bilinmez. Oldukça kalabalık bir aşk geçmişi var ünlü komedyenimizin. Siz Cem Yılmaz'ı en çok hangi ünlü isimle yakıştırıyordunuz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.